Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Günlük mini game'imizi yapalım arkadaşlar. Anahtarımızı kazanalım. Şöyle mini game sekmesine basıyorum. Ve şimdi play'e basacağım ve 35 saniye süremiz var arkadaşlar. Çok hızlı yapmamız lazım. Şöyle başlatıyorum. Tık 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 tık. Hadi bakalım. Galiba yaptık gibi. Son 13, 12, 11 ve anahtarımız gidiyor. <laughs> Arkadaşlar bu gerçekten çok tilt edici bir şey. O yüzden mutlaka videodan bakarak yapın. Çünkü süresi bayağı uzun. Sonra günü es geçmemiş olalım yani. Bakalım ileride ne işe yarayacak onu da hep birlikte görürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.